Osmaneli Belediye Barınağımıza Camikebir Mahallesi'nden trafik kazası sonucu topallayarak gelen köpeğimizi ihbar sonucu aldık. Sol ayağında femur kısmında bir kırığımız vardı burada, parçalı kırık. Yapılan muayeneler ve tetkikler sonucunda parçalı kırığı ameliyata hemen aldık. Ameliyatta bir adet pin kullanıldı. Bir tane dinamik kompresyon plağı, 3 tane vida, 3 tane de serklaj teliyle sabitledik ayağı. Şu an üzerinden bir hafta geçti. Köpeğimiz gayet iyi.